Selamun aleyküm sevgili dostlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Gene moral biraz bozuk. Biraz da sinirliyim. Şimdi anlatacağım şeylere siz de sinirlisiniz. Öyle tahmin ediyorum. Şimdi o televizyon kanallarına biri çıkar. Kaç gündür o programı seyrediyorum. Neydi onun adı?
Salih.
O Salih diye bir uşak var oraya.
Esra Erol'da.
Esra Erol'un programında. Bir tane karısı var. Bizim bacımız, kardeşimiz. Bir tane daha karı almış, ikisini çıkartmış oraya. Bütün herkes onu seyrediyor. Ben de eve oldum bir yetmiş yaşına koca karı sanki. Her dakika onları seyrediyorum. Her dakika. E şimdi kış günü dışarıda çıkamıyoruz. Ula Salih. Ula Laz'da bir karıyı tek aldı, canı çıktı. Sen almışsın iki tane karı. Bir de götürmüşsün onu eve. Hepsi duracak bir arada. Ulan hangi kanuna, hangi vicdana böyle bir şey var? Sen o karının yerine kendini bir koy bakayım. Senin o karın aynısını etse sana, eve bir tane adam getirse, eve bir tane adam getirse, sağda dese ki, şimdi ha böyle bu adam benim dostum, sen de bizden beraber yaşayacaksın. Sen onu kabul eder misin? Sen onu kabul ediyorsan, o bacımız, o kardeşimiz de kabul eder. Sen nasıl bir adamsın ulan? Bir de oraya hi hi uuu gülüyorsun ya. Sen ne nesin oğlum sen ya? He? Sen nasıl Karadenizlisin? Adama biraz şeref, hasiyet, heye olur ya. Milyonlarca insan sizi izliyor. Anladın mı sen? Kafanı sallayasın öteden, sallayasın belliden. Babanın aylığınla, ananın aylığınla geçineceksin. Yalandan sakal bırakmışsın. He? Hareketler çiziyorsun, hareketler ediyorsun. Utanmıyor musun lan? Milletin şuurunu bozdunuz be. Ben size diyorum ki, bütün bu programları yapan kanallara diyorum. Kanallara sesleniyorum. Bu tip şerefsizleri çıkartmayın oraya kardeşim ya. Herkes seyrediyor sizi ya. Milletin şuurunu bozdunuz ya. Vallahi milletin şuurunu bozdunuz ya. Bir tanesi de çıkmış o başka bir kanal anasının yüzüne tükürüyor. Ulan resmen kız evladı ananın yüzüne yeçin öyle bir galote atıyorsun ki. E şimdi sen onu ağzına ha bu Lazdayı ne dersin? Hadi. De bana diyeyim ha ya. Seni gibi bir evlat olur mu sorarım sana. Ha? Anan yalvarıyorsa etme kızım, gitme kızım. Sen yekin bir de o kadar milletin önüne, kameraların önüne anana tükürüyorsun. Senin kanında bir şey var kızım. Senin kanında bir değişiklik var.
Sen nasıl evlatsın ya? Böyle bir evlat olur mu? Herkesin evladı var ya. Sen ananı babanı sevmeyebilirsin. Ananın suratına tükürüyorsun. Yarın bir gün senin çocuğun da sana aynısını edecek ha. Sıçacak onu munculuğunu. Biliyor musun onu sen? Daha ağır diyeceğim da diyemiyorum onlar işte. Benim karı frenliği beni. Ben bir karıyı tek aldım, canım çıktı, yeçin üç tane karı, dört tane karı. Nere var böyle bir şey ya? Gelirin var mı? Yok. Emekli misin? Yok. Bir yere çalışıyor musun? Yok. E kim bakacak onları?
Bizim kültürümüzde böyle bir şey yok.
He?
Bizim kültürümüzde
Kültürümüzde böyle bir şey yok ya. Karını kim bakacak?
nasıl miden midesi nasıl?
Ya üç ay sonra o karı da takılacak TikTok'lara, FikTok'lara, ondan sonra o da bulacak bir manita. Ne zannediyorsun sen? Bulmayacak mı? Bir şey yiyecek de eve. Ya alttaki komşuyla ilişkisi olacak ya bir şey olacak. O da yarın bir gün televizyona çıkacak. He? O bacıma da ben buradan biraz darlanıyorum. Ya sana basın ayağa kalktı ya. Herkes destek çıkarsa kızım. Beynini toplasana, boşan değil hesap. Boşan. Bok mu var o? Boşan ya, Allah Allah ya. Çoluk çocuğum var. Bizim Türk milleti, bizim insanımız destek çıkar bu tip insanlara. Ama sen boşanmasan sana destek çıkmaz der. Sana kimse yardım etmez. Bunlar yanında çünkü biliyorlar onu. Boşan gitsin ya, kır kalemini ya. Beni sinir ettiniz ya. Koridorun arkasından almış hep manitasını eline geliyor karısının yanına. Veyahut karısı almış hep bir adam eline geliyor kocasının yanına. Böyle bir rezillik olur mu ya uşaklar? Bu nedir ya? Ben mi anlamayırım? Ben hani diyorum ya, dünyanın bir sapı çıkmış. Hakikaten çıkmış ha. Buna inanmıyorsunuz siz ya. Sap çıkmış, döneyi döneyi geçecek bize ama bakalım ne zaman yani. Bu ne diyor? Dünyanın sonuna mı geldik ya? Allah Allah. Bak derler ki dünyanın sonuna Mehdi Resuller çıkacak. Mehdi Resul. Ha bak yavaş yavaş çıkıyor lan, görüyor kolları ya. İnsan değilsiniz siz ya. Bu ne oldu bize? Böyle değildik ha biz. Haberleri açarsın her gün yüz tane cinayet. Bu nasıl bir şeydir ya? Kardeşim zina serbest. Zina serbest. Böyle bir kanun olmaz. Bu kanunu değiştirin ya. Zina serbest. Niye serbest zina? Buna ceza koyacaksın. Ceza vereceksin bunlara ya.
Asacak, asacak.
Allah Allah. Zinanın bir cezası olması lazım ya. Adam almış oraya manitasını, gelmiş oraya. Buna bir kanun çıkartın bak bir daha öyle oluyor mu? Bizim de çoluk çocuğumuz var. Milletin şuurunu bozmaya yeter bu kadar ya. Hepinize saygılar, sevgiler olsun uşaklar. Darlandım, kusura bakmayın.